Herkese merhaba arkadaşlar, ben Miniş Dünyası T V'den Yaprak. Arkadaşlar bugün sizlere minişler, hayaller ve hayatlar çekiyorum. İnşallah beğenirsiniz. İyi seyirler. bir. Yaz tatilinin ilk gününden bütün ödevlerini bitirmek. Hayaller. Dıdıt, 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 dıdıt. Hmm. Ay. Bugün yaz tatilinin ilk günü. Hemen elimi yüzümü yıkayıp ödevlerimi yapmam lazım. Elini yüzünü yıkar. Evet, yıkadım. Şimdi ödevlerime başlamalıyım. Acaba ilk önce fotokopileri mi yapsam? Yoksa bilgisayardaki fotokopileri, yani bilgisayardaki ödevlerimi. Aslında bilgisayardan da ödevleri yapabilirim. Yok yok, en iyisi ben ilk önce çantamdan fotokopileri yapayım. Aa, fotokopimiz yokmuş ki. O zaman bilgisayardan çözmeliyim. Çünkü çantamda hiç fotokopi yok. Bilgisayardaki ödevleri yapmalıyım o zaman. Bir saat sonra. Kızım hadi kalk. Kalk. Günaydın anne. Günaydın kızım. Sen ne yapıyorsun? Şey anne, ödevlerimi bitiriyorum da. Hı, ben de seni yemeğe çağıracaktım. Tamam anne, ödevlerim bitecek beş dakika falan sonra. O zaman gelebilir miyim? Tamam olur ama acele et, tamam mı? Yemeğin soğumasın. Tamam. beş dakika sonra. Ve bitti. Artık yemek yemeye gidebilirim. Gerçekler. Dudut, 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 dudut. Of, çıktı. Bugün yaz saatinin ilk günü. Elimi yüzümü yıkamalıyım ama ilk önce. Elini yüzünü yıkar. Evet, elimi yüzümü yıkadım. Şimdi ne yapsam? Belki Miniş Dünyası T V video atmıştır. Hemen onu izlemeliyim. Sonra videolarını da izleyeceğim.
Bir saat sonra. <laughs> Çok komikmiş. Kızım hadi kalk. Kızım ne yapıyorsun? Video izliyorum anne. Kızım bir günde ödevlerimi yapıyorum desen şaşardım herhalde. Ama anne yaz tatilinin ilk günü. Olsun. Neyse tamam hadi gel yemek yiyeceğiz. Anne video bitti. Hadi kızım yemeğin soğuyor. Tamam hadi. Geliyorum. İki. Yaz tatiline gitmek. Hayaller. Kızım. Hadi kalk. Hem sen az önce uyanık değil miydin? Ay anne, yorulmuştum da dinleniyorum. Hmm, peki. Bugün hazırlan da yarın tatile gideceğiz. Oley! Hadi sen hazırlan. Çünkü belki akşam da çıkabilirmişiz yola. Biraz uzunmuş da gideceğimiz yer. Tamam anne, hemen hazırlayacağım. Hadi bakalım. Ay çok mutlu oldum. Geziye gideceğiz. Hem de yaz tatilinin ilk gününden. Hemen hazırlamalıyım çantamı. Aa, ama bu benim okul çantam. Valiz, valizim burada değil ki. O zaman hemen gidip valizimi almalıyım. Valizlerini alır. Evet aldım. Şimdi artık bunları doldurabilirim. Ne alsam ne alsam ki? Ee, şunu da mı alsam? Hayır hayır, ödevlerimi almalıyım. Ama ödevlerim bitti. Hmm. Evet evet bunu alacağım. Her şey hazırdır. Evet her şeyim hazır. Şunu şuraya koymam yeterli. İkinci valiz de boş kaldı ama bir şey olmaz, onları da anneme veririm. Gerçekler. Kızım. Kızım, uyuyor musun?
Hayır anne, dinleniyorum. Peki. Anne, biz yaz tatiline gidecek miyiz? Bütün arkadaşlarım gidecekmiş. Ah kızım. Niye gidelim ki? Belki kuzenlerine falan gidebiliriz ama. Ya anne, tatile gidelim. Ah kızım, ta- kuzenlerine gitmek varken niye tatile gidelim? Yakınlarımıza gideriz. Oh. Hadi ben gidiyorum. Of ya. Uyuyacağım o zaman. Hı. üç. Miniş videosu çeke- çekmek ve daha yüklenir yüklenmez yorum gelmesi. Hayaller. Hmm. Ne yapsam, ne yapsam? Yatmak istiyorum ama uyuyamıyorum. En iyisi minişlerle oynamak. Evet, minişlerim burada. İlk önce videoyu başlatmalıyım. Şuradan bilgisayarı alalım da. Şöyle dursun. Evet, şimdi başlayabilirim. Videos, videosunu bitirir. Ve bitti. Evet, hemen yüklemeliyim. Evet, şimdi bu yüklenir beş dakikaya falan. Çünkü videom çok uzun sürmedi. Bunları koymalıyım yerlerine. Video yüklendikten sonra. Bakayım video yüklenmiş mi? Evet, yüklenmiş. Hatta yükleneli beş dakika olmuş. Abi yorum gelmiş. Çok güzel, bayıldım demiş. Oley. Gerçekler. Of, ne yapsam, ne yapsam. En iyisi video çekmek. Şu miniş benim kanal minişim. Bunu, bunu da almalıyım. Bunlara ihtiyacım var sadece. Hemen videoyu başlatmalıyım. Herkese merhaba arkadaşlar. Videosunu bitirir.
Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın. Evet. Yüklenir biraz sonra. Ben de orada bunları toplayayım. Videom bayağı kısa oldu ama bir şey olmaz. Video yüklendikten sonra. Bakayım video yüklenmiş mi? Aa evet yüklenmiş. Oley. Ayrıca bir yorum da gelmiş. Neymiş? Videonu hiç sevmedim. Kanalımı kapatacağım. Hı. Nasıl sevmezsin? O kadar uğraştım ben o video için. Hı, çok sinirlendim. Kapatmalıyım. Hı. Görmeyeceğim o yorumu. Hı. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videoma yorum atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.